Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu, borsa tatlıcısı. Evet, o kişi benim. Gene kısa bir video ile karşınızdayım. Şöyle kısa bir durum değerlendirmesi yapmak istiyorum. Çünkü sizden gelen çok mesajlar var, sorular var. Özellikle endeksle ilgili bu sene hedefimin yirmi bin puan olduğunu, bu sene endeksin iyi bir rally yapacağını, iyi bir yükseliş yapacağını ısrarla söylüyorum. iki bin yirmi beş yılını on bir bin iki yüz elli ile kapattık. iki bin yirmi altı yılındayız. Daha Ocak ayı bitmedi. Endeks Cuma günü on iki bin altı yüz üzeri artı ikiye yakın güzel bir kapanış yaptı. Bu ay bir aksilik olmazsa, bu ay kötü bir haber gelmezse ben endeksi bu ay on dört bin üzeri bekliyorum. Şimdi sırada on üç bin altı yüz var. Önemli direnç. Önce orayı haftaya deneyecek. Haftaya kötü bir haber gelmezse on üç bin altı yüzü kıracağız. Sonra on dört bin dört yüzü konuşacağız. Bu sene yirmi bin hedef var dedik. Bol bol hisse toplayın dedik. Çünkü artık paranın gidebileceği tek yer borsa kaldı. Artık e, akşam haberlerinde altın şu kadar yükseldi, gümüş bunu yaptı. Yükseliş haberleri sadece borsa için duyacaksınız. Akşam ana haberde artık borsa bugün de rekor kırdı. Bugün de yükseldi. Haberlerini okuyacaksınız, izleyeceksiniz. Zaten başladılar. Devlet borsayı destekliyor. A K P hükümeti borsanın iyi olmasını istiyor. O yüzden borsa iyi olacak. Çünkü iki bin yirmi yedide erken seçim var. iki bin yirmi altıda da bu sene borsa büyük rally yapacak. Bu sene borsaya bir sürü yeni şirket halka arz olacak. Yeni şirketler gelecek borsaya. Gelmeye başladı zaten. O yüzden bu sene borsanın yılı olacak. Şimdi insanlar soru soruyorlar. İşte endeks yükseliyor, kağıtlar neden yükselmiyor? altı yüze yakın şirket var. Hepsi endeks hissesi değil. Bazıları endeks hissesi. Zaten şu an endekste mühendislik yapıyorlar. Endeks mühendisliği yapıyorlar. Daha önce endeksi Türk Hava Yolları on altı on yedi T L idi. üç yüz kırk dokuz gösterdi Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları en büyük endeks hissesi onla götürdüler. Son <clears throat> yirmi dört aydır da endeks biraz Aselsan'ın gücüyle gidiyor. Biraz da bankalar toparlandı. Aselsan otuz liraydı, ne demiştim? yüze gidecek demiştim. Aselsan üç yüzü geçti. E, balon fiyat oluştu. E, balon da patlayacak yani. Hangi hisse olursa olsun fark etmiyor. Balon her zaman patlar.
Bir hissenin bir alım yeri vardır. Toplama yeri vardır. Orasını kaçırdıktan sonra tren hareket etmiştir. Sen trene son durakta millet inerken sen binme. Bazı hisselerle ilgili sürekli Facebook'ta videolarda uyarılarda bulunuyorum. Aman dikkat çarpılma, aman dikkat hırsızlara paranı kaptırma. Ama maalesef bizim küçük yerli milli yatırımcı gaza geliyor. Twitter'daki at hırsızlarını izliyor, dinliyor. Ondan sonra onların pazarladığı malları en tepeden alıyor. Sonra da bana yalvarıyor, kıvranıyor. Abi e, ne oldu? Bana şuradan malı kilitlediler en tepeden. E, almayacaksın kardeşim. Gözünü açacaksın. Gözünü açmazsan paranı çalarlar. Bu işler böyle. Zamanında bazı hisseler için uyardık. En son bak ne oldu? Sümer Varlık Yönetim altmışı geri gelecek dedim. Az kaldı. Ne oldu? Gezinomi, Derhele, Emkel. Ne oldu? Vişne Madencilik. Ne oldu Turex? Ne oldu Dagi Dagi Yatırım Holding? Herkes gözünü açsın. Canlı yayınları kaçırmayın. Videoları kaçırmayın. Yoksa paranızı çalarlar. Paranızı çalarlar. Canlı yayınları izleyin. Videoları izleyin. Uyarılarımı dikkate alın. Söylediklerimi dikkate alın. Yoksa paranız gider. Gene seçim tercih sizin. Zorla yok. Sen bilirsin. Sen bilirsin deyince kavga çıkmıyormuş. O yüzden sen bilirsin diyorum ben. Hafta sonu dinlenin. Hafta sonu borsa konuşmayın. Hafta sonu sevdiklerinizle güzel vakit zaman geçirin. Sevdiklerinize zaman ayırın. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Pazar günü akşam saat yirmi ikide YouTube kanalımda canlı yayın var. Canlı yayına bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Görüşmek üzere.